Çok zoruma gitti. Nasıl yüzemiyordu bu adam nasıl? Yüzebiliyordu da mı çekti nasıl oluyor?
Ey be.
Birisi kurtardı biliyor musun? Şey yapıyorsun yani. Yok yok, boğuyor ya. Hayır yani birisi boğuyor ya adamlar. Ama iyi abi. Lan nereye kadar gittiyse geçti. Bir de yılan mı var diyor? Yok, hiç ben ilk kez. Evet ustam bizi çeksene şey yapalım bir konuma verirsin onu atarsın. Müsaitsen tabii ki.
Çekerim. Ama canlı yayına geçtim.
Buradan çek. Nasıl?
Canlı yayına geçtim.
İyi. <laughs> Nereye yolluyorsun?
Canlı yayından alırsın o zaman.
Nereye yolluyorsun? Tamam.
Salda Gölü yazarsın.
Salda gözü.
Gölü.
Salda Gölü. İyi tamam. Evet ben Fikret Kılıç.
Nereden geldiniz?
Almanya'dan geliyorum.
Oo, Almanya'dan. Fazla
Yani hem korkuyorsun hem <laughs> korkuyorsun.
fazla gitme, batarsın.
Öyle diyorlar ama şeyim yanımdadır.
Uzaylılar çeker.
Balonum yanımda.
Uzay kumu var burada biliyorsun. Uzaylılar aşağı götürüverir.
Evet normaldir. Güzel. Sen neredensin?
Ben İstanbul'dan geldim.
Neresinden?
Seyrantepe'den.
Sen de ha, iyi ben de gideceğim şimdi. Bağcılar'a gideceğim. Geto'ya.
Ha, iyi.
Güzel. Salda diye bakacağım he.
Evet, Salda Gölü canlı diye.
Salda ne canlı iyi güzel. Harika. Ya güzeldir. Başka bir soğuk geliyor, bir sıcak geliyor böyle. Zaten zevk ondadır. Öyle hep aynı yer olsa insanın canı sıkılır.
Yani serinlemek için giriyoruz. Suya zaten serinlemek için giriyoruz değil mi?
Yani bilmiyorum yani o bize kadar ne o? Böyle güzeldir işte baksana. Benim balonum da var ya fazla.
Evet arkadaşlar.
Şöyle bu kenarda yüzebilirsin bak şunun aynı bak arkadaş gibi.
Salda Gölü'ndeyiz. Canlı yayındayız. Muhteşem gerçekten burası.
Değişik hava.
Derinlik önemli değil ya. Derinlik önemli değil.
Aynen aynen.
Tekne falan yapmıyor değil mi?
Genelde göller çekme yapar ya böyle.
Ya şeydir, şimdi farkına varıyorum kum böyle yumuşak ya.
Kayıyor yana doğru.
Ha öyle ama ne de şöyle bir kenarda durduğun zaman bir de yüzüyorsun ya.
Yok ya Zeynoş'un
Sana kim diyor yani bugün şey denize gidiyorsun, denizde kayalar var. O ayağını sokuyorsun ya, kırıyorsun korkuda. Çünkü kayanın içerisine sen gidiyor ayağını sok. Gözün görmüyor yani kaya kilitleme yapıyor orada.
bak buraya kadar Zeynoş'un boyuna bile gelmiyor yani.
Çok soğuk ya.
Bayramın dizlerine kadar
Tatile mi geldiniz buraya?
Abi yok ben şey
Memleket neresi?
Iğdır.
Iğdır.
Alabya'ya gittik. Şey, İstanbul'da işim vardı.
Sen burada görürsün ama daha soğuktur.
Görmüştüm.
İnşallah değildir.
Alanya'ya yazlık var, oraya gittik. Burada Burdur'un yukarıda şey var.
Alışmam lazım biraz.
Bir arkadaşım vardı.
Alışınca o kadar gelmiyor.
Emekli oldu, ziyaret etti.
Yok soğuk değil mi?
Oradan da buradan şimdi gidiyorsun.
Kendi kendine.
Denizli'ye.
Benim de.
Onun bacanak var orada, komşu var. Yeni oldu oraya. Öyle bir işim yok oraya.
Hierapolis var Denizli'de de. Benim bir önceki görev yerim Denizli'ydi de.
Ha.
Hierapolis var orada da. Pamukkale var gitmediyseniz.
Ha gittim oraya gittim. Şimdi tam denizde o bacanak 2-3 ay oldu. Öyle bir şey yapayım. Denizde de öyle bir şey var. Yani. Bir şey var. Elma festivali.
Nerede?
Bugün
Silivri'de mi?
şimdi bizim Almanya'da tabii bir sürü çocuğu var. Onun telefonu açtım. Haberleri diyorlar.
Göçmen çok orada.
Evet. Şöyle burada görevlisin ha? Şey yani şey.
He?
Ne işin yapıyorsun?
Düz memurum abi ben. Memurum. Yazışma işlerine bakıyorum. Evrak kayıt
Nasıl yani hemen
Evrak kaydı. Düz memur.
biz ama ben tam bilmiyorum. Yani ne evrak üzerine?
Kaymakamlıkta çalışıyorum. Yazışma.
Oğlum,
Ankara. Müfettiş falan.
Ben yüzeceğiz o tarafa gel.
Burası sıcak ama.
Almanya'ya geldi, şey yaptı.
Değil mi?
Çok güzel abi. Doğan Baba'ya gittin mi burada?
Yok.
Oranın da plajı güzeldir. Buradan da güzeldir. Sakin.
Bu kadar görmüyorsun.
Ya niye bak insan halkı
Bir şey yok.
Niye bazı yerler
Tamam.
aileyle gelmek istiyorum. Ben böyle bir
Tek mi geldiniz?
iki haftada Alanya'ya yazaydım. Çocuklar da onları bıraktım Almanya'ya gitti ya.
Balık da mı var? Yüzmem çok yoksa çok gitmiyoruz oraları.
Ama yüzeceğim ben buradan onu şimdi o kadar korkutuyor ki. Bazen de kramp girme şey falan.
Az önce şu çizgilere kadar gittim geldim ama çok şey yapasım yok. Dalmış arkadaşlar vardı az önce. Bayağı ileri gittiler geldiler. Yok ben daha iyi. Bizim başımıza bir şey gelirse diye geliyorum ben.
Ha işte. Ha,
Yani
O yüzden burada tamam. Yok böyle niye serinlemek istiyorsun? Yüzüyorsun, yüzüyorsun. Sen aileyle mi geldin yalnız mı?
Yalnız geldim ben.
Ha.
Ailem burada değil.
Nerede?
Antalya.
Neresi?
Merkez Konyaaltı.
Ha, senin bütün şimdi bayağı da Konyaaltı'nda bir
Evet, gemiye biniyor.
Burada pazarcılık,
Evet.
evet, Konyaaltı'nda ne kadar
Her yer gelirsin.
ne kadar
Ondan buraya geldim.
Yalnız geliyorsun.
Yalnız kalıyorum.
Evlenmemişsin.
Evlenmedim.
Arıyorsun, yok.
Aramıyorum.
Nasıl gelecek mi sen gelir mi?
Düşünmüyorum ki şu an.
O da iyi. Çekiyor musun canlı canlı? Sen mi çekiyorsun?
Çekiyoruz. Yayındayız üçümüz de.
Bakıyorum Türksün sen tam profesyonel izliyorsun ya.
Ne yapalım, öğrendik anca böyle izliyoruz.
Yok, bu işi biliyorsun.
Başka türlü yüzemiyorum zaten.
Yok gerçekten.
Vallahi.
Yok.
28.
Ne düşünüyorsun ya? Her şey geliyor.
Evlenelim mi abi?
Değil mi?
Akşam 7'de falan orada olacak.
O zaman sormak da iyi bilmiyorum. Yaşamak değil mi? Nasıl tabii. Bazı şeyleri yaşamamışsan yaşaman da güzel. Şimdi evet birileri sonradan acıtıyor.
Evet.
Birileri de önceden hep bütün yaşadıklarını sonra daha diyor ki tamam.
Abi yaşanmışlıkla da alakalı değil de.
Ya.
Şu an düşünmüyorum ya.
Evet. Hayır yani demek ki şimdi insanın gönlünde bir şeyler oluyor ya.
Hı hı.
Bunları yap gitsin. Onu demek istiyorum. Şimdi işte onu demek istiyorum.
Bekarken daha rahat oluyor insan tabii.
Şimdi birileri evlendikten sonra o bunu yapmadım, bunu yapmadım diye öyle bir düşüncesi oluyor. Benim var iki kız burada, iki kız orada. Bir anda baktım diskotekte beş tane.
Soğuk mu? Soğuk değil mi?
Beş tanesinde ilişki olduklarım size etrafımda oluyor. Allah Allah şimdi ne yapacağım dedim.
Bar, club, pavyon ha.
Yani
Almanya nasıl abi? İyi değil mi? Ortam iyi.
şimdi daha çok farklı oluyor. Ama sosyal çekiyor. Ama şey olarak
Sizin yaş kaç?
15.
Hissetmedik ha?
Oldu. Kaç tane ediyor?
50 mi?
Var. 55. Var ondan sonra geç evlendim, o da geç.
Geç derken?
Epey evlendim, ayrıldım, evlendim, ayrıldım. Sonra doğrusunu bulduktan sonra 8 yaşında, şimdi 15, 16, sonra 9, 6.
Oo. Oo.
Yani oğlan da 13. Şimdi diyebilirsin ki biraz rahat olacaksın ama çocuklar yeni yeni.
Sağlık olsun.
Doğru.
Yani hem yaşa hem de Allah'tan her zaman duanı yap ki ya Rabbim hayırlısı önüme çıksın diye. Yani nasıl para kazanıyorsun, niye kazanıyorsun?
Geçimi sağlamak için birinci önceliği bu.
Geçim ve bazen de birikmek bir şeyler hedef olabiliyor.
Tabii.
Eşinde de o da bir birikim, o da bir yani hayata ihtiyaçlarını bile.
Doğru diyorsun.
Ona şimdi şöyle nasıl diyorlar bir dua olur, bir duanın nasıl olur,
Kim yeniyor?